Ali götü yırtık.
Ha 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 ha.
Abi ilk RN'ye vurun. Kayıyı siktir edin. Zorunda kalmaz.
Gördün mü?
Kursanıza bombayı. Göstermez o zaman. Vay amına.
Helal.
Lan zenginliklere bak be.
Sage. YouTuber mısın? Söylesene.
Hey YouTuber mısın?
Merak ettim. Harbi.
Var mısın YouTube?
Pır pır.
Hey TikTokçu musun?
Ay
Birisi sen hangi ırktan?
Hey TikToker mısın?
Sen hangi ırktan geldin abi?
OnlyFans'ın var mı Sage?
Taktı mı sana Sage?
Jet 31 çekiyor musun?
No.
Neden?
Kim? Ona lan öyle.
Niye, neden?
Neyle vurdu lan o?
Ben vururum.
Çekmiyorsan dağa taşa mı sürtüyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan senin sesin ne garip bir sesin var ya be.
Neden abi? Şimdi bunu öyle kapat.
Sana amına.
Brim'in smokları.
Oğlum senin sesin aynı şeye benziyor. Eşref Rüya'daki lava benziyor. <laughs> Kadir'e benziyor.
Oğlum sattı şerefsiz ya.
Ah be oğlum ya.
Göt.
Ne oldu abi?
Jet sen şimdi
Lan gel gel.
Jet boş yapma kardeş.
Bombayı ver bana, bombayı ver.
Al sana bombe.
Sage kaç kaç oradan. Zıpla zıpla.
31 çekiyor musun?
Neden çekmiyorsun?
Jet 31 çekiyorsa zıpla.
Öldüğü için zıplayamadı.
Evet.
Gelme.
Sağ öldü Harbor. Ne Harbor? Neydi? Harbor muydu bunun adı?
Abilüm.
Ya gerizekalı.
Arka var.
Kaç tam Sage kaç, Sage kaç. Gel anne.
Kaçma ya, vur. Helal.
Hey sen Instagrammer mısın?
Instagram'ır.
Instagrammer mı?
<laughs> YouTuber dedim ya ben, onu diyor herhalde.
Yok Instagrammer değil herhalde. Sen Instagrammer mısın? Bir yazsana. Ha, tüm takım merak ediyordu da.
Kız mısın?
Sana ne kardeş?
Sen Jet sen tütün mü içiyorsun?
Sana ne Jet?
Cigara mı içiyorsun sen?
O zaman Instagram'ın olduğunda sana ne?
Ha.
<laughs>
Neyse Sage sen Facebooker mısın?
Ya ses programını kapat da konuş amına koyayım ya.
Oğlum vallahi
Facebook'u kullanıyor musun?
Vandal atar mısın? Vandal'da kaos var mı? Çalacak, atma dur. <gasps>
Senin ses niye bu kadar çok geliyor?
Ya buyurun ver Allah rızası için.
Jet'in değil mi?
BP. He? Ver ver. Ah tamam eyvallah.
Hiç sen Facebooker değilsin değil mi?
Hadi oğlum oynayın ya.
Facebook kullanmıyorsun.
Facebook'ta değil o.
Kardeşim.
O zaman sen Messenger'ırsın.
Mete mi?
A'ya gelin sikeceğim. Ananın amını sikeyim.
Arkadaşlar fazla bekleme yapmayın da sayda girin ya. Boş yapmayın ya.
Evet saylasana amını siktiğim.
Abi rakip Omen kapatıyor buraları. Giremiyor smoke'tan. Jett side'ı açması gerekiyordu buradan. Yani.
120 kaya. Osururum bak, susun artık ha.
Osur. Osursana lütfen.
Geç koru beni. Daha bloklama beni. Bloğunu keserim.
Sola sığır gibi. Ha, oyna. Helal lan canım.
Bala göte vurdu amına koyayım.
Oğlum.
Helal be sana. Ah be Sage.
Kardeşim.
Hep bizim için görüyor musun? Ulti alsın da bizi kurtarsın diye.
Double door'dan gerek. Daşak double door'undan gerek. Daşak. Osurmak güzel bir ismi.
Ya ne diyorsun terbiyesiz, pislik, iğrenç.
Ne diyorsun orospu çocuğu?
Oha küfür ediyor.
<laughs>
Ya senin gülüşünü.
Küfür ettikçe ben bağıracağım.
Gülüşüne. Hoş sen herhalde.
Orospu çocuğu.
Be, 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 be. Bakın kaçınmayın ha, öyle bir şey atar.
Sage Vandal'ını bana hediye eder misin? Sana kara vandal vereyim.
Orospu çocuğu.
Sen zaten çok oynuyorsundur ya.
Karamandallah.
Ananı sikeyim.
Eyvallah abi.
Jett ben senin vandalını çalmamıştım. Geri vermiştim sana.
Tamam tamam veriyorum, bekle gel.
Diyorum eyvallah <laughs> diyorum amına koyayım.
Buyur.
Bir de eyvallah diyor.
Ne can ver ya.
Vandal versenize bana. Osuracağım bak.
Zortlat kardeş.
Osurum var zaten.
Zortlat kardeş.
Sen osuran sıçan götünü sikeyim.
Oha! Grup seks yaptılar az önce amına bana.
Kardeşim haram.
Arkalı ön.
Harams olmaz. Harams.
Burası ne oğlum?
Bunlar harams.
Seninle osurmam. Osuruklu Ayşe.
Birim buradan gelmiş. Yatmış buraya.
Abi senin ses şey gibi ya.
Tins gibi mi?
Ne gibi?
Tins.
Bir adam vuramadınız ha.
Bunu Ares yaratıyor ya. Her oyun Ares alıyor. Geri zekalı orospu çocuğu. Öldüreceğim bak.
Şey, şu bir tane yapay zeka var ya, sesini değiştir. Onun ismi neydi la? Benim kulaklıkta da var o. Ona benziyor sanki de neyse.
Ben yapay zekayım.
Yemin et. Tamam o zaman sorularıma cevap ver.
Evet.
Bekle dur, düşünüyorum soru. Okyanusun eni kaç metredir?
86 metredir.
Kaç kilometre? Oğlum okyanus metreyle mi ölçülüyor ya? Onu da
Premium bitti. Plus'a geçmek için annenizin 5 tane nudesini atmanız gerekiyor.
Kardeşim atamıyor muyuz ya?
Hadi aç amca.
Çekil yarram, mal mısın amına koyayım?
Aç amına hadi.
Bremen.
Salak orası.
Cypher ölüyordu.
Önüme geç.
<laughs>
Bak çocuk sus.
Ağlama bakalım.
Ne diyor la bu? <laughs> Ağlama ağlama.
Hadi Jett sayda aç ya. Şey diyeyim mi?
Bırakın bizim birim mi attı onu ya?
Can lazım Sage can. Sage.
Abi rakip atıyor rakip.
Tamam dönek beyler, dönelim dönelim buradan dönelim.
Dönmek de osurak duruyor.
O zaman anti smoke atalım, anti smoke atalım. Smoke'un içine girelim.
Pusmuş pusmuş öyle pusmuş.
Buraya girsenize beyler. C'yi boşalttım şu an. C'de adam yok. Niye dönüyorsunuz ki?
Ya bu seni hiç ilgilendirmez. Bu seni hiç ilgilendirmez. İstediğim yere girerim ben.
C'ye girerdik amına.
İstediğim yere girerim ben. Sage bana can atabilir misin lütfen?
Lütfen.
Lütfen lütfen. Can bana.
Abi canım çok az ya.
Seninle osu... Oğlum canın çok az full lan. Sır.
Canım azaldı.
Sage.
Oh.
Sage.
Değil ah.
Daha vandal skinin var mı senin?
Ah hele hele ah.
Kardeş.
Daha yok mu?
Ya bak Jett gerek yok.
Başka.
Skinle oynama. Götünle oyna.
<laughs>
Oğlum siz ananızı sikerim ha.
<gasps> Ne diyorsun lan sen?
Boş boş boş
Ne diyorsun oğlum?
Ya amına koyayım.
espriler yapma.
Ses değiştiriciyle.
Kardeş güzel espri yani.
Senin bence Cypher ve
Böyle.
Beleş espri en fazla bu kadar oluyor.
Sage arkadaş.
Para ver daha güzelini yaparım. Kırarım lan. Düdük.
Sage eyvallah, çok teşekkür ederim kardeşim.
Karanlık odada mı büyüttüler ya?
Tamam sus bir sus. Ananı sikeceğim bir sus.
La sussana da var.
Kanka ses kasamıyorum ya. Ses kasamıyorum. Boş yapmayın ya vallahi ya.
Konuşma la.
Boş yapmayın ya.
Karanlık odada mı büyüttüler? Ne bu hareketler? Ya.
Aa çok üzüldüm.
Ben elini sikeyim eline.
Çok üzüldüm. Koruyamadım seni.
Oğlum böyle bir ses yok ya.
Ya var kardeşim konuşuyorum işte.
Osuracağım ha.
O kadar dandik ki amına koyayım sesimiz falan sik gibi geliyor.
Al kur.
Sage artık küfür ediyor.
Seç küfür ediyor çünkü seç bir orospu.
Odin çekmiş ama.
Hadi.
Oh be oğlum.
Abi indir abi, abi indir.
O da o da.
Ah be oğlum, Odin çektiriyorsunuz takıma lan. Yazıklar olsun.
Alıyorsun alıyorsun. Helal lan sana.
Sesini soluğunu.
Anneni sikeyim Jet.
Helal bakalım.
<laughs>
Helal helal.
Kulağımın pası artık böyle enfeksiyon kaptı.
Ya bu.
Helal bakalım.
Hayır, sesini kıs kıs gene azalmıyor biliyor musun?
Vallahi amına koyayım ya. En bire indirdim hala azalmadı amına ses. Hala aynı geliyor.
Ben anasını sikeyim ya.
Alo tam.
Amına koyayım.
Şu an ses iyi mi?
Sesinizi sikeyim.
Kardeşim bak Jet, veletlere alerjim var.
Alo. Ha, tamam.
Fazla ses yapma.
Alerj. <laughs>
Aynen öyle. Her yerim şişiyor sonra.
Ya sus oğlum ya. Orada ses şeyi kullanıyor.
Brawl Stars Türkiye birincisi amına koyayım.
Ta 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 ta. Temiz, içeri girin.
Sage cam var mı abi?
Sage Spike'ı kurmak istermek istersen istiyor Spike'ı kur. Çok güzel anlaştık ya. Eyvah.
Amına koyayım ya.
Ya bu nasıl geldi buraya amına koyayım, görmedim bile ya.
Osuruk.
Bana velet dedi. Vursana velet. Jet oradalar oradalar. Anam anam oradalar anam.
Canım var, niye gösteriyorsun ki?
Jet adam anam.
Ananı sikeyim, onu çekmiş lavuk, öldüm.
<laughs>
Ya oğlum benim beyin hücrelerim. Brim niye ses kullanıyorsun?
Nasıl yani, götümle mi konuşayım seninle?
<laughs> Amına koydum çocuğu.
Normal.
Söyle kardeş.
Evet, yaşı kaç merak ettim, yaşı söylesene.
13.
Ben Spike'ı sana atmıyor muyum? Hiç atıyorum.
Ben 3 yaşındayken bu kadar gerizekalı değildim ya.
Ya yemin et.
Atıyorum, Spike bende olduğu zaman sana Spike'ı atıyorum.
Vay anasını be.
Bana gerizekalı diyorlar da bu kadar.
Niye şimdi bana küfür ediyorsun?
Malsın oğlum sen.
Benle aranı iyi tut kardeşim.
Gene bak, gene bak
Şunu alsana şey.
Gerizekalı değilsin sen.
amına kodum çocuğu, gene bak amına koyayım.
Malsın ama.
Senin ağzını şeyini sikerim, ağzını şeyini
Ampute.
Alın bana şunu alın, biriniz alın, biriniz alın.
sikerim. Amına kodum beni de.
Dur.
Ver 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 ver.
Sığır seni.
Ver ver ver.
Yo vermiyorum.
Gel atla kucağıma.
Senin ölmüşlerini sikeyim. Ölmüşlerini sikeyim senin. Karnın ilerideki bebeğini sikeyim. Amına kodumun yaratığı.
Ağla
Al amına koyayım.
Kime diyorsun ya? Jet deme bu arada.
ağla ağla.
Ağla diyor, bebeğini sikiyoruz, annesini sikiyoruz, ağla diyor. Senin annen ağlasın altında orospu çocuğu.
Ya abi yok ya bu oyun.
Bu oyuna 100 taraması falan gelsin amına koyayım. 15 yaşın altındakiler falan oynamasın böyle.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ciddiyse.
Şaka yapıyorum.
Yeni mi doğdun sen lan? <laughs>
<laughs> Çok iyiydi Sova.
Amına koydum. Maraş dondurması gibi aldım kafasını uzatıyor. Baba geldi geri geldi.
Parlak kalbini sökerim. Oradan geliyor. Bir mermi yeter mi?
Göster.
Yeter. Ben 80 vurdum çünkü ona.
Kaçtı bence bu, kaçtı lavuk ya, bu çözemez. Götü yemez.
Kaç kaç, bu adamın Odin'i kıymetlidir.
Kaç sen? Odin'i bırakır mı amına koyayım?
Ah be Sage, çok üzüldük lan. Ama hemen geçti.
Ailem yokken PC açınca girdiğim roller amına koyayım, jet gibi.
Bak şimdi ses kapat, annesi geldi.
Jet kendini muteledi mi? <laughs>
Annesi de bir ya, annesi de bir ya.
Ne oluyor oğlum?
Konuşmayın oğlum ya.
Çıkardım konuş, çıkardım konuş amına koyayım.
Konuşma la. Sığır. Daha da var.
<laughs>
<laughs>
İnek.
Sığırdan başka <laughs> kelime bilmiyor amına koyayım. Köyde mi yaşıyorsun?
Öküz.
Eşek.
Sığır ne?
<laughs> Maymun.
Eşek, sığır, eşek.
Eşek. Davar.
Başka kelime bilmiyor. Çiftlikte yetişmiş orospu çocuğu. Amına kodumun Zonguldaklısı.
Ülke çiftçiler sayesinde kalkınıyor.
Zonguldak.
Adam ol lan.
Duvara sıksana bize sıkacağını amına koyayım.
Çok iyi öldürdüm ya.
Can ver, can ver. Hey, can verir misin? Çek.
Jet 31 bağımlı mısın? La oğlum niye atıyorsun Spike'ı? Kursana amına koyayım.
Ben kuramam. Ben süper kuramıyorum. 4'e bas.
Lan bizi koru, bizi koru.
4 tuşu yok bende.
Sersemletmedik. Bu yarak yarak sisler atan kim buraya ya?
Ben ananızı avradınızı.
Ya bu sisleri kim attı oraya?
Abi birini öldürdüm. Gel buraya. Gel buraya gör babanınkini gel.
Ya gülmeyin şuna daha çok yapacağım.
Lan vur artık. Helal lan.
Susar mısın veletçim? Bak fazla velet şey olduğu zaman başlıyorum 31'e yani, hastalığım var yapma.
Alerjim var senin.
Şaka bir yana
<laughs> Alerjim var. Aa! Buz.
şey duymuyorum. Sol kulağım duymuyor.
Vallahi benim duymuyor amına.
Abi 16'ya çektim sesini.
Hiç aferin.
Tamam şu an iyi.
Çocuk parması şekli içeride.
Seyit bıçağını bana atabilir misin? Çok merak ediyorum.
Atarız. Ne fakirsin la. Git kendine bir tane şey al. Fakir kopak.
Jet hiç götünü parmakladın mı?
Sen yaptın demek ki, çok meraklısın yani bu iş.
Hayır, ben Jet'e yapmak istiyorum. O yüzden sordum.
Yapmadıysan yapacak olan birisi var yani Jet.
Yemin et.
Sen Jet'in amına koyup üvey kardeşimsin. Niye role <laughs> giriyorsun ki?
Ben Jet'in babasıyım. Ben yaptım onu.
Lan silahımı kim aldı amına koyayım ya?
Ama ben Jet'in götünü parmaklamak
Ben aldım ağla.
Versene orospu çocuğu.
Silahım diye bir şey yok.
Ben almadım. Ben almadım.
Silahım diye bir şey var.
Sır yapma.
ben Jet'in götünü parmaklamak istiyorum.
Lan silah verin silah.
Usta bir şey diyeyim mi? Siz var ya.
Ya ananı var ya.
Aha oku öldü lan. Mal amına koyayım. Oku öldüler lan. Baba.
O ba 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 emin.
Ya kanka vursanız önünde adam. Amına sikeyim çocuğu.
Sen ayrı bir konusun bence ya.
<laughs> Ya ben bir şey diyeyim seni, ben ses kayıtlarını aldım, her yerde paylaşacağım. TikTok'ta, Instagram'da falan.
Ben de bu arada OnlyFans hesabım var.
Vallahi paylaşacağım.
Sen bittin oğlum. Ben seni orada paylaşacağım.
Bak ayak fotoğraflarını paylaşıyor. Aynı zamanda paylaşacağım.
Telegram açacağım infaz videosu diye. Telegram açacağım infaz videosu diye amına koyayım.
<laughs>
Babam babam falan belki görür böyle 31 çekerken Telegram'a girip böyle. Oğlum komik değilsin, bağırma artık. Komik değil. Kimse gülmüyor.
O be. Arka var arka.
Bana cahil diyor. Bir soru sorsam amına koyayım ayakta domalım kalacak.
Hadi soruyorum lan. Soruyorum lan. 82 kere 5.
Ne? Anlamadım.
Lan bağırma oğlum, bağırma, mal mısın amına?
Oğlum bağırma bak, muteleriz sonra bak ha. Tehdit ediyoruz. Sonra yalnız kalırsın. Konuşacak kimsen kalmaz bak. O yüzden bak dozunda dozunda bağır, anladın mı moruk?
Bana ne?
Mutelersek yalnız kalırsın bak.
Sesini mi kıs? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kaç yılında fethetmiştir? Hadi cevapla bakayım.
2012'de tabii ki.
Oo, 2012.
Hayır hayır yanlış. Jet söyleyecek. Söylemeyin. Söyle Jet.
Yani 2013 olmasıyla 2013'te.
1931.
1900
Ha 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 ha.
Jet'e vermeyin. Ben
Tamam verme şunu.
Var mı?
Verme şunu amına koyayım, verme şunu ya.
ona başka bir şey. Ben ona başka bir şey vereceğim.
Ananın amını mı vereceksin? Bana da versene. Bir tur ben de bineyim.
Yok yarram başını vereceğim. Annen de sever yarram başı.
Onu ver, onu ver, onu ver. Senin ananın amına geri tıkacağım ben onu.
Elden ele dönersiniz annenizle. Orospu ananla dönersin benim yarram böyle löp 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 yavaş.
2 santim hiçbir şeye yaramaz. Ben sana vereyim zurnayı kardeşim. 45 kilometre alırsın, döşersin bütün mahalle.
Santim kalan 2 santim yani ananın amından çıkar.
Yala orospu çocuğu konuşma. Orospu çocuğu seni. Ah sikerler böyle adama. Amına koyduğumun malı.
Kudurma, önce ses değiştirici, önce ses değiştirici kapat, öldürürüm seni.
Oğlum kudururum, kudururum. Oğlum kapatmıyorum lan, kapatmıyorum lan.
Amına kodumun çocuğu.
Ananın amını kapatırım.
Kapatacaksın amına koydumun çocuğu.
Kapatmıyorum orospu çocuğu. Kapatmıyorum. Siktir git amına koydum evladı.
Kapatmazsan ben de ananı sikerim amına koydum.
Siktir git lan orospu. Hayırdır lan.
Ananın bağ amcanın.
Hiçbir şey yapamazsın lan. Hiçbir şey yapamazsın lan. Senin ananın götünü yırtarım.
Şimdi şu an anneni sikerim şu an.
Senin ananın götünü yırtarım orospu evladı.
Oh, annen şu an yanımda.
Hiçbir şey yanında değil. Sen kendi ananı hallenmişsin orospu.
Çocuğu annenin götünü kanatırım anneni. Annesinin de götünü.
Mikrofona böyle yaklaşma, anasını avradını götünden sikeyim orospu evladı sana.
<laughs> Padişahlık sikmediği gibi hepsinin götü yırtık.
Hadi lan hadi lan orospu çocuğu, hadi boş yapma amına koydum.
Hepsinin annesinin.
Anan yırttı, anan yırttı orospu çocuğu kafasını soktu, fantazilerimiz vardı onunla amına koydum.
Yapma dedim o karıya. Geldi kafasını sokmaya çalıştı. Sonra ben soktum. Ben de onunkini parçaladım. Onun da götü yırtık.
<laughs>
Tamam.
Tamam mı?
Anlaşıldı.
Doğru yani, onaylandı. Ananın amını ben yırttım.
Ya evet demedim ki gerizekalı.
Baban yırtmadı. Tamam dedin kardeşim. Bu da onaylama cümlesidir. Anasını amını götünden siktiğimin orospu çocuğusu.
Annem adı ben
Konuşma amına koyduğumun evladı. Konuşma. Anasını siktiğim. Şapkanı çıkarır ananın amına koyarım senin.
yırtırma lan kıdırma yarram. Gel sikerim ananı amına sikerim.
Ha amına koydum. Kaç lan bir sikim yapamazsın lan.
Ali götü yırtık, Ali götü yırtık.
Ya yere git yere git kendine otur bir çek.
Ali hadi annenin senin amına koydum.
Amına koyduğumun evladı. Ha ananın amına yırtarım lan senin orospu çocuğu. Sarı saçlarından tutarım.
Anneni benim kafam değil, benim yarra annemin kafası değil, benim yarrak gibi senin o.
Senin saçlarından tutar kafana koyarım amına koydum evladı.
Saçından tutar masaya yatırır seni pompalarım lan amına koydum.
Senin götü kuru kuru sikerim o götü.
Seni 25 saniyede seni pompalarım lan.
Orospu çocuğu senin ananı amına ananı bacını amına
25 saniyede senin ananı amına paramparça ederim. Amına koydum evladı. Boş konuşma lan. Mikrofonu sikeyim senin ben. Orospu çocuğa gitmiş internet kafede para harcıyor.
tamam.
Daha bilgisayarın yok.
Orospu
Fakir fukara.
Lan fukara orospu çocuğu. İnternet kafelerde sürtüyorsun lan amına koydumun malı.
sonra seni sonra babaanneni sikiyorum orospu. Anneni sikiyorum, anneni sikiyorum orospu çocuğu.
Siktir git kendine bir tane bilgisayar lan fukara piç.
Konuşma sikerim ananı.
Fukara piç boş yapma fukara piç zoruna mı gitti lan ha fakir piç. Fukara piç sağda solda sürtüyor amına koyayım.
Annem fakir parasını ben karşılıyorum anadan.
Sağda solda sürtüyor amına koyayım.
Ultim var, ultim var.
At yalanı at yalanı sikeyim.
Ananı orospu çocuğu seni.
O PC'yi ben aldım anana orospu çocuğu.
Sonra ananı amına paramparça ederim.
Pişti orospu çocuğu.
Orospu çocuğu ben de anana prezervatifi ben aldım.
Ananı sikerim sen onu.
Benim sayemde sen varsın orospu çocuğu. Amına koyayım da aldım. Amına koyayım.
Annen amına koyayım, o PC'yi benim sayemde aldı. Anneni siktim, parasını peşin verdim. Annen PC aldı sana.
Pesin pesin.
Amına koydum yaratığı.
Konuşmayı öğren lan orospu çocuğu, ağzındaki yarrağı çıkar da öyle konuş amına koyduğum.
Orası sesini duy. Annenin demesini duy.
Yüksel yüksel, mikrofona daha çok yaklaş. Yaklaş mikrofona.
Anneni böyle boğazına diyorum, anneni böyle paramparça et anneni.
Yaklaş mikrofona, yaklaş. Yaklaş mikrofona orospu çocuğu seni.
Of anan of. Paramparça oldu annen. Klavye mouse olsun, yarram gibi oynuyorsun amına koyayım.
Sova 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 sova.
Sana gitsin bir klavye mouse olsun, yarram gibi oynuyorsun amına koyayım.
Oğlum tamam dur dur. Şşş. Oğlum tamam dur dur, yeter yeter. Harbi diyorum yeter bu arada ya.
Bence de eder amına koyayım, susun artık.
Lan öyle lan dur oğlum durun, yeter gerçekten yeter.
Bastı amına koyayım. Ya neyse gene patlayacaktı amına
Drop gel drop. Drop. Drop kanka drop. Vurayım. Drop.
Sensin lan drop, doğru konuş.
Hayır hayır al diyorum bana al.
Kanka bana al kanka.
Vurayım alman lazım.
Sen hangisisin?
Yenemeyiz kanka al. Hadi bana bana.
Ama aldım birine, para bitti.
Bana da al bana da al.
Alamıyorum, para yok.
Lan oğlum yenileceğiz zaten.
5000 var amına koyayım, nasıl paran yok? Siktir git.
Para yok, bitti.
Ya al. Ya Brim.
Ben bu parayla ay sonunu getiremem.
Ya C'ye kör attı lan. Ya kanka girdiler amına koyayım.
Bir maçı çevir, özür dileyeceğiz.
Ödülemeyeceğim amına koyayım.
Ben dileyeceğim.
Yok, çok da önemli değil artık.
Bilir mi sence bu amına?
Karşı bağışıklığım var, sorun yok.
Hadi bak 7 hasar masar bak pikleyin abi. Alırız bak, piklerseniz alırız.
Ya nasıl ya, nasıl ya?
Hadi çıksana Brim. Oyna.
Ya ananın amını. Bekle sen orada shift al. Bekle gelecek. Dur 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 burada. Ananı sikim, oradan nasıl geldi? Tamam kayı çıkacak. Kayı çıkacak. Oradan çıkacak. Diğeri orada orada. Köşede, tam köşede. O diğer. Ha orada. Orada.
Helal çöz çöz çöz.
Helal çöz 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 çöz. Sen ananı
Ya senin o ayı ses.
Oğlum muhtaçsınız lan bana, siktirin gidin şimdi.